Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte A101'de satılan hazır yemek ürünlerinden biri olan çiğ köfte dürümü inceleyeceğiz. Markası da gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Çokça olarak geçmiş A101'in ürünü. Daha önce takipçilerimizden biri A101'de ve BİM'de satılan çiğ köfteleri denememizi istemişti. Ben de A101'e uğramışken bu hemen aklıma geldi ve alıp incelemek istedim arkadaşlar. Hemen her zaman olduğu gibi bir ambalaj incelemesiyle başlayalım istiyorsanız. Üçgen şeklinde bir ambalajlaması var arkadaşlar gördüğünüz üzere. İçerisinde dürüm şeklindeki çiğ köftelerimiz mevcut. Hemen burada da içindekiler kısmı, üreticisinin olduğu kısım ve enerji miktarları yazıyor. Ürünün net ağırlığı arkadaşlar 260 gram. Ürün arkadaşlar şu şekilde geçiyor. Tüketime hazır etsiz çiğ köfte dürüm olarak geçmiş. İçerisindeki maddelere bakalım hemen. İçindeki maddelerde çiğ köfte demiş. Çiğ köftenin içerisinde köftelik bulgur, içme suyu demiş, ketçap var demiş. Bu ketçapın içerisinde de arkadaşlar belirttiğine göre içme suyu, domates salçası, glikoz şurubu var demiş. Glikoz şurubu evet. Sirke, modifiye mısır nişastası, tuz, doğal baharat aroması, doğal acı kırmızı biber aroması demiş arkadaşlar. Bunun dışında domates salçası var, isot var, bitkisel sıvı yağ var, soğan, nar ekşisi var arkadaşlar. Nar ekşisinin içerisinde de neler olduğunu bahsetmiş. Glikoz, içme suyu, asitlik düzenleyici vesaire gibi bunlardan bahsetmiş. Et suyu var. Bunun dışında zerdeçal, karanfil, karabiber, nane, kimyon, asitlik düzenleyiciler var. Sarımsak tozu var. Lavaştan bahsetmiş ondan sonra. Buğday unu, içme suyu, nebati yağ, stabilizatörler var, tuz var, şeker var, emülgatörler var arkadaşlar. Koruyucular var. Gıda işletmecisi dediğim gibi arkadaşlar A101, fakat üreten firma Bidene Unlu Mamuller Gıda arkadaşlar İzmir'den. Hemen besin öğeleri tablosuna bakalım. Enerji miktarı arkadaşlar her zaman olduğu gibi yine 100 gram için söyleyeceğim. Enerji miktarı 423 kilokalori, yağ miktarı 6.3 gram, karbonhidrat 35.9 gram, protein ise 6.5 gram arkadaşlar. Hemen arkadaşlar açalım bakalım nasılmış. Hemen şuradan bir bunu bir delelim. Buradan bir girişimizi yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu 4 parçaya ayırmışlar. Ben bunların hepsini bir tabağa almak istiyorum. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar tabağa aldık. 4 parça şeklinde böyle. Bir tanesi hatta ambalajın içerisinde çıkmış. Bunlar bütün. Bakalım hazır açılmışken bunun nasıl olduğunu içerisine bakalım arkadaşlar açıp. Lavaş içerisine ne kadar koymuşlar çiğ köfteyi. Gördüğünüz gibi bu kadar.
De istiyorsanız tadımını yapalım. Bir tanesini alalım. Ve tadımını yapalım. Etrafındaki jelatini biraz bize sıkıntı çıkartıyor ama bunda oldukça bol. Görünüşe göre siz de gördüğünüz gibi tadımını yapalım arkadaşlar. Evet. Söylemeyi unuttum arkadaşlar az önce. Bu ürünü arkadaşlar buzdolabında saklıyorsunuz. Artı 4 santigrat derece saklamanız gerekiyor. Şimdi yorumuma gelecek olursak acılı bir çiğ köfte. Bunu söyleyeyim. Lavaşı güzel. Çiğ köftesi içerisinde bol. Hepsinde öyle mi bakayım? Bunda da bol. Aynı şekilde bunda da. Bunda herhalde bir şanssızlık oldu ki herhalde ucu geldiği için oldukça az bir ürün var içerisinde. Ama gördüğünüz gibi diğer ürünler oldukça bol. Açıkçası beklediğimden daha iyi çıktı. Daha önce yememiştim. Yani yenebilecek kıvamda. Tabii bir ünlü bir çiğ köfte zincirinden aldığınız kadar kaliteli bir çiğ köftesi ve tadı lezzeti yok açıkçası, onu söylemek istiyorum. Fakat ya yine de alınabilecek, tadına bakılabilecek güzel bir ürün olmuş. Beklediğimden iyi çıktı açıkçası. Bunu söylemek istiyorum. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.